Arkadaşlar ladin ağacının küçük halini tam böyle detaylı anlatalım da simetrisine bakar mısınız ladinin? Şöyle baktığınız zaman ladin çam ağacının tepe yapısına bir bakın. Bak şurayı koparırsanız bu ağaç bir daha büyümez arkadaşlar. Kesinlikle büyümez. Bunun canı burasıdır. Ladinin şu tepe boyunu koparırsanız o bir daha, şurada leke varmış, kesinlikle büyümez. Şurayı koparmayacaksınız. Buradan hayatta dal almıyorsunuz. Şunlardan almıyorsunuz. Çay yapan arkadaşlar bunlara dikkat edin. Şu çok çok önemlidir. Bak tüylüdür. Yapısı çok dikenlidir burası. Ele batar da yani. Şöyle yaparsanız elinizi acıtır, içine girer. Buradaki yaprakları çok çok sert olur. Tomurcukları var. Evet, bu şekilde aşağı doğru iner. Sizin alacağınız, eğer şöyle bir ağaca geldiniz, ladin ağacı, çay almak istiyorsanız hem altta ağacın hava almasını sağlamak için alt taraftan, yani şuralardan dal alıyorsunuz. Arkadaşlar şuralarından. Yukarı doğru alırsanız ağaç e, fotosentezi e, etkiler. Alttan almanız, alt taraftan almanız, e, çünkü bakın hava alamayan alt taraftakiler çürümeye başlar. Şöyle görüyor musunuz? Yapraklar zaten çürümüş hava almadığı için. Yani siz bu taraflardan alırsanız ağacı rahatlatırsınız. E, budama olur yani. Çok da e, sağlıklı olur. Hem siz sağlıklı hem ağaç sağlıklı olur. Evet, bu şekil <laughs> devam edelim. Dediğimiz gibi evet, huş ağaçları suyunu aldık bugün. Burada şişelerden bir tanesini görebilecek bakalım. Uzaktan bir e, zoom yapabilecek miyiz? Telefon yeterli mi zoom için? Şöyle yapalım. Şurada evet. Ağaca koyduk şişemizi. Huş ağacından, yani Almanya'da kavak diyorlar ama kavak değil, huş ağacı. Onun suyunu alıyoruz. <clears throat> Şimdi devam edelim. Şöyle bir gidelim bakalım neler var. Bunlar, şunlar hepsi ladin ağacı arkadaşlar. Bak şu yukarı çıkanlar hepsi ladin. Eğer şurada çam ağacı görürsem normal e, mavi çam. Ondaki aradaki farkı da anlatmak istiyorum. Buranın neredeyse tamamı ladin. Bir tane görürsek zaten göstereceğiz. Çam ağacı aralarında varsa. Şimdi ladin yapısını gösterelim de. Ha, bir de şuradan bakmışken neler var bir bakalım ya. <clears throat> Şu gördüğünüz ballı baba. Ballı baba bitkisi. Kadın e, cinsel rahatsızlıklarında kullanılıyor. Rahim rahatsızlıklarında kullanılıyor. Bu gördüğünüz, dediğim gibi daha önce anlatmıştım. Yoğurt otu, yapışkan otu. Bunu böyle alıyorsunuz, çayını yapıyorsunuz veya bak gördüğünüz gibi yapışkan otunu hemen pat diye yapışır size. Şunun çayı çok çok kıymetli. Yüksek oranda demir var içinde. Yüksek oranda kalsiyum var içinde. Ve magnezyum var. Ee, şöyle ıslak yerlerde çok çok yoğundur. İşte bunu İstanbul'da yaşayanlar bundan mahrum kalıyorlar. Aktardan kurusunu almak zorunda kalıyorlar. Kurusu da iyidir. Ama şimdi alıyorsunuz bu şekil.
Bunu salatasını da yapabilirsiniz bu şekilde. Şu an çok taze. Şu şekilde alıp bunun hemen e, salatasını yapabilirsiniz. Ya bunun gördüğünüz gibi şöyle yolun. Bunu hemen limon, biraz da zeytinyağı koydun mu temizleyip müthiş bir salatası oluyor. Bunlar iyileşmeye başladığı zaman e, şey yapar, e, dikenlere batmaya başlar. O zaman yenmez. Ama şu anda taze halinde. Onu da sepete koyalım. İnşallah eve gidince bunun iftarda e, salatasını yaparız. Başka ne varmış? Bunları zaten görüyoruz. Bak atmışlar adamlar. Ladin ağacını kesmişler burada yolda. Çok güzel örneği. Görüyor musunuz kozalağını? Şu kozalakları eğer ben ne yapıyorum? Şu kozalakları topluyorum. Zaten ağaç kesilmiş atılmış arkadaşlar. Ağacı kesmişler. Bunu ne yapalım? Bak şu kozalakları çok çok kıymetli. Şunları topluyorsunuz. Bunu da bu akşam inşallah yapayım videosunu. Küçük bir video. Şimdi bak, şimdi pauzaya basıyorum, toplayayım göstereceğim.